Bilmeden, iki evladıyla kaç kişi olduğunu bilmeden bu mekana gitti. Gider, gidecektir de. Neyin basması? Ben sorunu çözmeye gittim. Bu edepsiz teklife icabet etmeye gittim. Sorunu çözdüm. Bittiğini anladım işin. Bindim geldim. Kaçtım. Ya ben nereye kaçtım? Acun'un evine gittim. Ya Acun'u bir arayamaz mısınız? Bakar mısınız arkadaş? Demek ki akşamdan oturup sabaha kadar bu yalanları hesap etti. Burnum kırıldı. Yok. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar, hiç mi araştırmıyorsunuz? Ya ben şikayetçi olmadım. Ben bu olaydan şikayetçi olmadım. Niye acaba? Ha, ertesi günkü olaydan 6 mı 7 tane dava açmıştı. Çünkü televizyonda mikrofonu görünce herkes aynı atmosferde olmayabilir. Bazen değişik tezahürler ben görebiliyorum. Onun için orada herkes istediği gibi konuşmakta serbest. Şimdi arkadaşlar, görüntüleri zaten gördünüz. Bilmiyorum gördünüz mü? Herhalde gördünüz. A Haber'de çıkan görüntüleri gördünüz. Orada bir kadın var ve siz böyle saldırıyorsunuz. Ya erkeklerle halledilmesi gereken mevzular ne zamandan beri kadınlarla hallediliyor? Şimdi biz oraya gittiğimiz zaman olayın aslını astarını öğrenelim dedik. Dolayısıyla başka yalanlar da var. Bir dakika ya. İnsanın coğrafya bilgisi hiç mi olmaz ya? Çeşmeye uçak var mı gece? Çünkü neden arkadaşlar biliyor musunuz? Ben de sonradan bir muhakeme yaptığımda iki evladım ve şoförümüzle beraber hiçbir Allah'ın kulu bilinmeyen mekana gitmez. 3 saat sonra. Çünkü kimse tahmin etmedi. Ben geliyorum dedim mi gelirim çünkü.
Niye? Ailem var işin içinde. Niye? O kadına yapılan bir haksızlıkları. Onları gördükten ve duyduktan sonra kayıtsız kalamaz. Kayıtsız kalamaz. Ben de kayıtsız kalmadım. Şimdi çitten atladı diyorlar. Ya hangi çit? Ben zaten mekanı bilmiyorum. Hepsini yazdım da onun için. Korumalar. Şimdi basındaki bazı köşe yazarlarına ve bunu yazanlara söylüyorum. Bu kadar saydığım unsuru takip etmek, doğruyu bulmak, soru sormak o kadar basit ki. Birinden biri muhakkak tutar. Yüzlerce insan vardı diyordum, bayan erkek. Sorsunlar ne oldu? Ben bu hezeyan içerisinde bu atmosferde bazı şeyleri doğal karşılıyorum. Ama yapmayın, etmeyin. Memnun musun? Hayır. Hiç memnun değilim. Çok samimiyetle söylüyorum. Hiç memnun değilim. Adımın böyle biriyle anılmasından hiç memnun değilim. Bu fotoğrafın içerisinde yer almaktan memnun değilim. Ama arkadaşlar hayat bazen insanı bunlarla karşılaştırıyor. Ben masanın başından eşime, çocuklarıma, torunlarıma, evlatlarıma, çocuklar ben futbol direktörüyüm, böyle bir konuda lütfen. Ben bunu yapan bir adam değilim arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yaşadığımız ülke bu da değil. Ben bir tehdit maksadıyla açmadım. Gayet doğal. Tanıdığım için açtığımı söylüyorum ama tanımamışım zaten. O yüzden böyle bir durumun içinde olduğum için çok üzgünüm. Bundan emin olabilirsiniz. Ben de istemezdim olsun. Fevkalade rahatsızım. Fevkalade rahatsızım. Ailem için hiçbir zaman Başka bir şey düşünmedim zaten. Her zaman her şeyi yapacağımdan emin olabilirsiniz. Yalnız size bir söz daha veriyorum. Ancak provokasyonlara da bundan sonra daha dikkatli olacağımı da gazeteci kardeşim de lütfen Allah aşkına diyorum. Yaklaşmam gerektiğini, daha dikkatli yaklaşmam gerektiğini de tecrübeli olmama rağmen tecrübe ettim. Arkadaşlar bakınız, ben her gün evden Allah'ım ne olur beni şeytana uydurma diye her gün böyle çıkarım. Ne yapalım? İstemesem de bu oldu. Çok üzgünüm. Bir aile babası olarak çok üzgünüm. Fatih Terim olarak çok üzgünüm. Futbol direktörü olduğum için de çok üzgünüm. Ancak maalesef bu durum oldu. İstememe rağmen ben her zaman ailemi, ailemin yakınlarını, dostlarımı, sevdiklerimi korudum. Bundan sonra da korumaya devam edeceğim. Şimdi esasında soru almayacaktım. Ancak buraya kadar zahmet ettiniz çünkü birçok sorunun cevabını zaten içerisinde oldum. Hepsini verdim. Ama